Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunları kapattım. Bir önceki videoda ufak bir uçum gibi bir şey yaptım onlara. Aslında işte neredeyiz arkadaşlar biliyorsunuz. Güvercin fabrikasındayız. Dumanımız orada. Eşi orada. Bu da kim arkadaşlar? Giacomo Gökbey. Gözlere bakın arkadaşlar. Maşallah la kuvvete illa billah. Bak dün akşam da gittin bir yere attın öbür videoda. Bak ben sana söyleyeyim. Bir yere atarsan eğer ki buradan kalkıp buraya inmezsen seni yan komşunun kedisine vereceğim. Bak haberin olsun. Ya yere de ayak basma. Çok fena arkadaşlar, hızlı uçuyor şimdi bakın. Bakın iki yüz yirmi ile uçacak şimdi. Çok dik bir kuş ya. Çok. Bak bak. Çok dikin diki arkadaşlar. İldi, ilgi, bildiğiniz gibi değil. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Ben ne dersem o olur diyor ya. Benim adım diyor Gökbey. Ben ne dersem o olur diyor. Hani nerede senin dişin be? Ya bu işte böyle. Hem kuş uçuyor. Allah kahretmesin seni be. Seni Allah kahretmesin be. Nereye gitti o? Uğursuz, uğursuz. Şerefsiz. Yok be arkadaşlar be. Sinir etti beni. Bu kuş beni sinir etti.
Haydi çıkın be. Haydi. Duman dişi. Yavaş yavaş düşersin. O dişi değilmiş o demek ki. Kapalı dişi o değilmiş. O dişi değil arkadaşlar. Bir dişi var orada da. Evet arkadaşlar. Lütfen abone değilsek abone olalım. Beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. Başaran Taklacı dünyasına destek olalım arkadaşlar. İşte bunlar melemen tesisi gibi. Bizim İzmir'de burada melemen var. Öyle sıralarlar buraya. Yavaş yavaş. Yavaş. Buna ne oluyor ya? Yavaş düşersin yavaş. Kalabalık orası. Vallahi bir şey geldi galiba arkadaşlar bunlara. Bir şeyler geliyor ama ben anlamıyorum. İnin aşağıya madem. Madem inin aşağıya. Yer gök kuş oldu arkadaşlar. Bunlardan sahiplenmek isteyen olursa arkadaşlar yardımcı olurum. Yalnız millet durmadan mesajla durmadan mesajla şey soruyor, fiyat soruyor. Sanki telefonlar çok pahalı. Gökbey aşağılığı. Atacağım şimdi oraya bir şey. Seni yine orada kondurmayacağım Gökbey. Gökbey. Ne yaptın öyle Gökbey? Maşallah be. Bakın işte alın. <laughs> Oy vallahi eyvah eyvah. Şey yaptım arkadaşlar. Plastik attım ama vallahi o kadar çok kuş kalktı ki. Alsın be biraz onlar da şey yapsın yani. Antrenman yapsınlar. Ne yapayım şimdi? Duman dişi. Nasıl gidiyordun o gün Şahin'in ayaklarında? Vallahi arkadaşlar aldı da götüremedi be.
Allah ne sefer yaptın be Gökbey. Bir taklala gittin ama. Güzel çöktün be Gökbey. Gökbey gel, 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 gel. Gel in artık. Şimdi boş indi arkadaşlar. Gökbey bu canı sıkılırsa boş iner, dolu iner ama böyle kuş beslenmez normalde arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama anne babası bende uçtu. Görevini yaptı. O yüzden Gökbey şey yapmıyorum yani. Gökbey'e kızmıyorum arkadaşlar. Yapıyor, ne yapayım şimdi? Gökbey her istediğini yapmakta özgür. Şimdi bunlar kaşınıyorlar abi ya. Ne diyeyim ya? Kaşınıyorlar abi ya. Kaşınıyorlar ya. Vallahi arkadaşlar elli tane kuş oldu havada. Şahin'in gelmesi an meselesi ha. Size bunları çekeyim de. Karşıya konuyorlar diye kovaladım. Yine kondular arkadaşlar. Bazen benim böyle canımı sıkıyorlar işte. Bir tanesi uçuyor. Biz ne yapalım bari bununla eğlenelim ya. Kaç be kaç. Allah seni. Ee, girdin ne oldu? Kaçacağını mı zannediyorsun benden he? Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Evet, kaç tane uçuyor işte, altı tane arkadaşlar. Yedi tane. Beş mi? Çarpacak vallahi. İyi, Gökbey uçuyor bunlarla. Gökbey yine geldi inmeye. Aferin lan Gökbey. Yoruldu mu boş inmiyor arkadaşlar. Yoruldu mu güzel iniyor. Şöyle dursun da arkadaşlar biraz çayımı içeyim ya. Çayım kaldı. Soğudu çayım. <laughs> Vallahi arkadaşlar sandalye mi kırıldı, hepsi kalktı bak. Bakın bakın. Ya bir sandalye kırıldı ya. Ulan suikast mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bize? Suikast mı yapıyorsunuz bize? Ne yapıyorsunuz?
Bu Gökbey'i çok kızıyorum arkadaşlar şuna. Şu var ya şu. Şu Gökbey'e o kadar çok kızıyorum ki. Vallahi dağıldık bu akşam be. Kimisi içeride, kimisi sağda, kimisi solda. Alsın be, bir renkli, renklilik olsun. Bir gürültü olsun şeyde. Yani ne ona da videoda bir ses gürültü olsun. Gel, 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 gel. Vallahi bayağı bir antrenman yaptırıyorlar bunlar bana da ya. O içeride de varmış. Bakın bakın. Ne var içeride ben anlamıyorum. Ya buraya Gökbey. Vallahi sandalye kırıldı arkadaşlar. Düşecektik vallahi. Ben bir sandalye kırıldı. Bütün kuşlar ürktü. Bu da güzel ya. O da güzel. O da güzel. Salon küçük. Yok çıksanıza dışarı arkadaş. Burada ne yapıyorsunuz siz? Çıkın dışarı. Ee, yine yumurtlamaya başlamışlar arkadaşlar. Çıkın bakayım. Çık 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 çık. Ya sandalyeler ne kadar adi bunlar ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam yerinde, burada en sağlam olacak yerden kırılıyor ya. Düşer miyim acaba? Yüklenmeyeyim de köşesinde. Allah. Düşeceğiz en sonunda. Ulan bu kaçıncı sandalye ya? Bunlar ikinci mi üçüncü oldu vallahi.
Biraz dağıldık ama toparlanıyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş toparlanıyoruz arkadaşlar. Dağılsak da biz yine toplanırız. Bizim kuşlar durmaz sağda solda. Bakın hepsi iniyor yavaş yavaş yere. Çünkü gece olmaya başladı arkadaşlar. Hava kararmaya başladı yavaş yavaş. Vallahi o baba beyaz bile düzelmiş vallahi bak o bile düzelmiş. Onun eşi gitti Çanakkale'ye diye üzgün de o kuş. Hastala, hastalık da yoktu da böyle bir strese girdi herhalde. Bazı kuşlar da oluyor arkadaşlar o. Yani insanlarda da nasıl oluyor böyle bir kara sevda gibi. Bazı kuşlarda da oluyor. Yani eşi gitti mi, eşi kayboldu mu veya eşi öldü mü? E tabi o öldüğünü bilmez de. Yani nereden bilecek güvercin eşinin öldüğünü ya? Çöküyor ama uzun gitmiyor ya şey Gökbey. Ya o yumurtalar da boş aslında, onları atmak lazım o yumurtaları da. Ben şimdi şey yapmasınlar diye diyorum. Kendileri kalksınlar arkadaşlar. Hem dinleniyorlar zaten. O yatmakla dinlenmek demek yani. Dişi yumurta yapmadı mı dinleniyor işte. Ulan Gökbey, ulan Gökbey. Ne kadar keçibaş bir kuş biliyor musunuz arkadaşlar? Anlatamam ya. Bizim de herhalde ömrümüz video çekmekle geçecek ya.
Ne oluyor? Korkuyor musun? <laughs> Korktun mu? Sen kimsin? Korkuyor musun? Bir süre daha böyleyiz arkadaşlar ama inşallah şu yeni yeri aldığımızda Allah izin verirse, nasipse olursa çok kuş uçuracağım orada arkadaşlar. Çatıda hep bütün yavrudan çıkan bütün yavruları oraya götüreceğim, orada uçuracağım. Yani bu sezon kuş satmayabilirim yavru yani. Hazırlayacağım, isteyen olursa öyle satacağım. Bakın bakın bakın, makaslı kuş, makaslı. Makaslı bile kuş uçacağım diye uğraşır. Vallahi beş dakika sonra, on dakika sonra hava kararacak işte ya. Ne oldu? Ya ne oldu, ne oldu? Anlayamadım nokta ne oldu? Şimdi ne yapıyoruz? Bunu böyle koyuyoruz. Artık tamam arkadaşlar, şey yapayım yani. Ee, yem zamanı geldi bunları. Yoksa kapatamayız. Bak şimdi bir de bu burada.
Temizledim mi orayı? Yavaş yavaş. Nasıl çıkartıyorum bunları? Gökbey duman girdi be. Bırakmış olan. Bunun işi gelmeye çalışıyor da. Duman işi gelmeye çalışıyor yeme. İnemedim be. Gökbey inemedim be. Akşam ezanı da okuyor, okunuyor. Lan bırakmıyorlar. İki tane erkek Gökbey'i koşturuyor arkadaşlar. Yok be, Gökbey de erkek. Yine gide inemedi. İnşallah inersin bugün Gökbey. Ya mama oldu mu Gökbey durmaz da. Şimdi bakın Gökbey de durmayacak. Buna video çekiyorum diye kalkmıyor, görüyor musunuz? İnmiyor kuş. Öyle bir kuş arkadaşlar var ya. Ya bak böyle çekeyim şimdi atlayacak bakın.
Vallahi yirmi beş dakika oldu Gökbey. İneceksin mi, inmeyeceksin mi? Hadi oğlum. Hadi Gökbey. İşte böyle arkadaşlar. Bu kümeste acele etmeyen ne olur? Aç kalır. Hem aç kalır hem susuz kalır. Bunlar demek ki çok tok. İnmiyorlar şu anda. Ama bilmiyorlar bunlar içeri girdi mi bu iki tane kuş. Diğerleri dışarıda kaldı mı ne olacağını. Bu kuşa yine o kadar sinir oluyorum ki. Anlatamam ya. Hadi Gökbey. Hadi. Bak nereye gitti Gökbey'e bakın. Vallahi. Neyse arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.